Günaydın.
Günaydın efendim. Yolculuk ne tarafaydı?
Günaydınlar efendim.
Motiveyim.
Gerçekten mi?
İnanılmaz.
Böyle bir aktiviteyi ilk defa eşimle yapıyorum. Benle beraber bir seyahate katılma kararı aldı hayatında.
Bir şeydi, bugün oldu. Çok sevinçliyim. Teşekkürler.
Evet. Dönüşte de böyle bir video çekmeyi böyle kahkaha. Normalde Likya yolu Antalya Termessos'tan başlıyor. Ve ta Fethiye'de Ölüdeniz'in oradaki Ovacık'a kadar giden 500 küsur kilometrelik bir yol. Likya turumuz için Adrasan'a geldik. Otelimize yerleştik. Bir tane dere geçiyor otelin içinden. Şu şekilde localar var. Derenin üstüne kurulmuş. Akşam yemeğimizi de burada yiyeceğiz. Yarın da Likya yolunun başlangıcını yapıyoruz. Arkamızda da bu şekilde gördüğünüz üzere ördekler var. Bir tane de hamak koymuşlar böyle. Çok keyifli bir tesis. Adrasan'da River Otel burası. Yarınki zorlu Likya yolu yürüyüşünden önce bu şekilde moralimizi yükselten bir yerde olmak gayet iyi geldi.